Merhabalar herkese. Digipestcontrol.com kayıtları olarak size sunmaya başladığımız özellikle sektöre yönelik eğitimlerden bugün BRC konusunda BRC ve pest kontrol ile ilgili konu üzerine konuşmak üzere konuğumuz Gönül Gürbüz hanımefendiyi ağırlıyoruz. Gönül Hanım da bir öncelikle kendisini tanıyalım kısaca.
Merhabalar, Gönül Gürbüz ben, gıda mühendisiyim. Kalite, çevre, iş güvenliği, gıda güvenliği, BRC'de baş denetçilik yapıyorum. Böyle Döngü Danışmanlık firması var. Bunların da yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugün de sizlerle BRC ile ilgili ve haşere yönetimi ile ilgili bilgilendirme yapacağız.
Evet, çok teşekkürler yayına katıldığınız için, içerik üretimine. Öncelikli olarak size sormak istiyorum. BRC nedir? Buna alternatif başka hangi sistemler var ülkemizde? Bir kısaca biraz sektörden bahseder misiniz?
Tabii ki BRC aslında British Retail Consortium dediğimiz İngiliz Parakende Konsorsiyumunda bulunan bir ticaret birliği. GFSI onaylı bulunuyorlar. GFSI onaylı bulunan diğer belgeler ne derseniz hepimizin de yakından tanıdığı FSSC. BRC'nin yükümlülüklerin ağır geldiği noktalarda FSSC'ye başvurulabiliyor. Ama içerik olarak ikisinde de haşere yönetimi açısından aynı istekler bulunuyor.
Evet, öncelikle haşere kontrol sistemlerini zaten bizi takip eden birçok kişi de mümkün olduğunca içerik üretmeye çalışıyoruz biliyorlar ama BRC'de bu ne derece önem kazanmış ve denetimlerde en çok nelere dikkat ediliyor?
Kesinlikle BRC'de haşere yönetimi ile ilgili katı bir durum var. Bununla ilgili haşere istilası durumlarının, aktivasyonlarının hepsinin belirlenmesi ve yasalara uygun bir şekilde yürütülmesi isteniyor. BRC'nin istediği aslında öncelikle bir haşere yönetim programının kurulması, kurulan bu yönetimle beraber eğer dışarıdan bir hizmet alınıyorsa alınan hizmetle ilgili yasal şartlara kesinlikle uyulması, bununla beraber aktivitelerin işlenmesi, bir yerleşim planının olması, istasyonların gözlemlenmesi, kullanılan ürünlerle ve istasyonlarla beraber bir trend analizi yapılması ve yılda en az bir kere olmak üzere de bunların analiz edilmesi.
BRC denetimleri ne sıklıkta oluyor?
BRC denetimleri sınıflandırılmalarına göre değişiyor. A, B, C, D olmak üzere sınıflandırmaları var. Sınıfınıza göre 6 ay ya da 1 yıl aralığıyla değişebiliyor. Habersiz denetimleri de mevcut. Kabul etmemeniz durumunda dördüncü de belgeniz de askıya alınıyor. Bu şekilde ilerliyor süreç.
Peki BRC'nin bir firmaya kattığı şeyler nelerdir? Hani siz bu konuda sektörde çok deneyimlisiniz. Mutlaka bir fark vardır bir firmayla BRC'de olan firmayla olmayan firma arasında.
Şöyle, BRC dediğimiz şey bir yönetim sistemi. Bu yönetim sisteminde en önemli şey gıdaya bir şey olmasın mantığıyla ilerlemektir. Hani insan sağlığını ikinci tarafa mı atıyoruz? Aslında vicdanen atamıyoruz ama ilk olan bizim için gıdadır. En önemli olan bölüm de izlenebilirliğin devam etmesidir. Gıda yönetim sistemini uygulayan ve bununla beraber BRC uygulayan firmalarda her şeyin izlenebilirliğinin açık olduğunu, sürekli kontrol altında olduğunu, firmanın kurumsallığa doğru daha fazla döndüğünü ve prestijinin arttığını net bir şekilde görmüş oluyorsunuz.
Anladım. Size bir soru daha sorayım. Bir BRC denetimine gittiğiniz bir firmada pest kontrolün iyi yapıldığını nasıl anlarsınız? İlk gözünüze çarpan şeyler neler denetimlerde özellikle?
İlk önce alanlarda pest kontrol istasyonlarının kesinlikle sabit olması gerekiyor zaten. Bunları sizin aylık ya da 15 günlük kontrollerinizde ne kadar iyi gözden geçirdiğinizi görebiliyoruz. Çünkü biz genelde fenerle gezdiğimiz için bölgelerde hani dışarıdan gözünüze çarpmayan şeylere bakabiliyorsunuz. İkincisi trend analizleri. İstasyondaki aktivasyon ne kadar fazla, buna bağlı olarak haşere firması bununla ilgili nasıl bir önlem almış, kullanılan MSDS'ler gıdaya uygun mu değil mi? Bununla ilgili durumları inceliyoruz. Daha sonra firma ne kadar düzenli bir süreçte raporlama alıyor, bu raporları nasıl takip ediyor, alınan aksiyonlar sonucu bir düzeltici faaliyet açılıyor mu, asıl kök neden çözülüyor mu? Bu şekilde ilerliyoruz. Hani bunları yapabilen firmaların gerçekten yetkin olduğunu görmüş olabiliyorsunuz.
Anladım. Çok güzel. Benim sorularım genel anlamda bu kadar. Yani bu sektörle ilgili zaten biz firmalarımızı da bilinçlendirmek ve denetimlerde mümkün olduğunca bu konularda destek vermek istiyoruz ki bu denetimleri kolaylıkla atlatsınlar. Özellikle denetim öncesinde de veya sistem ilk kez uygulanacaksa onlara bir çalışma da hazırlıyoruz eksiklikleri konusunda. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Sizin sorularınız da varsa ben de cevaplamak isterim.
Ben teşekkür ederim. Sizler bildiğim kadarıyla trend analizinde bayağı aktif online bir sistem kullanıyorsunuz.
Evet.
Biraz onu açıklarsanız bizim için de daha iyi olur.
Biz sistem olarak bir yazılım üzerinden bu verilerin de aslında sürekli işlendiği bir proses olması gerektiği için siz de biliyorsunuz o verilerin aslında sağlıklı bir şekilde işlenmesi gerekiyor ki bu raporların anlık oluşabilmesi lazım. Ve bu raporu oluşturma işini de yazılıma bırakmış durumdayız biz trend analizleri konusunda. Hatta şimdi onu bir aşama daha ileriye götürdük. Dijital pest kontrolü bir IoT sistemine bağlayarak insan kontrolünün de dışında direkt hareket algılayıcılarla da takip ettirtebiliyoruz. Yani bu derece kritik bir güvenlik ihtiyacı olan, özellikle ciddi derecede saldırıya maruz ki çoğunlukla bu tahıl depolarında falan olabiliyor. Veya gıda işletmenin depo taraflarında ciddi derecede kemirgen saldırısı olabiliyor.
Evet, evet.
Bu işletmelere yönelik özellikle önerdiğimiz ama sektörde de uzun vadede birçok firmayı da bu tarz bir sisteme dahil etmek istediğimiz, insandan bağımsız da bir kontrolün olduğu ve bunun müşteriye de anlık raporlandığı bir sistem de geliştirmiş durumdayız. Yani bizim de BRC yönünde özellikle bu çıkan kalite yönetim sistemlerinin her birinin güncellemeleri olsun veya aslında onların talep etmediği, hani acaba şu da olsa daha iyi olur mu dediğimiz birçok sistemi müşteriye iletmeye çalışıyoruz. Özellikle bu pest kontrolün denetimi ve takip izlenebilirliği açısından. Bu sistemlerde iki avantaj sunuyor. Hem şeffaflık sunuyoruz müşteri tarafından, hem ekonomik oluyor aynı zamanda. Son aşamada da biliyorsunuz en son dünyanın artık geldiği noktada daha az kimyasal tüketimi, daha çevreci uygulamalar. Bunların da yolunun teknolojiden geçtiğini düşünüyoruz. Eğer önlenebilirliği yükseltirsek gereksiz kimyasal sarfiyatının da önüne geçebiliyoruz. İşletmenin yapısında uzun süre koruyabilirsek ki bu fabrikalar boyutunda çok kolay olmuyor. Az önce dediğiniz istasyon sabitleme işi bile büyük bir sorun aslında. Çoğu işveren çok yanaşmıyor, çoğu forklift kullanıyor ve dikkatli bir kullanım da yok. Çoğu fabrikanın altyapısı çok eski olduğu için siz de biliyorsunuz bu altyapıdan kaynaklı yeni güncellemeleri yapmak ciddi maliyetlere sebep oluyor. Yani bu mutlaka ki BRC'nin uygulanması aşamasında da vardır böyle sorunlar. İlk uygulamaya geçirirken sizin tarafta, danışmanlık verdiğiniz tarafta. Süreçler bu şekilde bizde de. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.